Efendim tarihin arka odası devam ediyor İlber Hoca'yla. Bizi irşat buyuracaklar şimdi. Bu arada maç da galiba bitti.
Estağfurullah.
Bitmek üzere.
Geçmiş olsun.
Bitmedi de herhalde. Değil mi?
Bitmedi.
Bitmiş galiba. 1-0 dediler.
Bitmedi ya. Ara ikinci devredeyiz.
Ama hoca dedi.
Üçüncü devre diyor.
İki devrede.
İkinci devre diyor. Ama hoca dedi ağzını açma dedi. Bak ağzınızı açtınız golü yedik.
<clears throat> Okudu. O arada yaprak o sesi çıkarttı.
Sen Richard Strauss için ya,
Şu sesi bir daha yapsın. Beni dinlemiyor, sen söyle.
ama yani böyle olur mu?
Çıkart bakayım o sesi. Hadi.
Ya yapmayın.
Yap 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 yap. Hoca sonra bir şey soracak sana.
Hangisini çıkaracağım? Peki.
Şimdi bu Elizabeth, bak bu Elizabeth şimdi şeye çıkarken
Çık. Aha çık. Çık. Bak bak ne yapıyor bak. Yap.
Falan <laughs> gibi.
Niye opera yapmıyor sorsana, soruyordun.
niye yapmıyorsun? Zor geliyor çalışmak çünkü.
Yok, alakası yok. <laughs>
<laughs> Çalışacaksın sırf.
Ya o kız ne güzel Türk müziği okuyor.
Ya işte sırf kabiliyet olmaz, çalışacaksın. Şimdi Elizabeth Schwarzkopf da buradan yansıyor ses.
Bu kadın
Stimmdiagnostik. Bizim Alaturka'da da bunu yapan vardır. Hafız Burhan falan. Fakat tabii şey olarak yaparlar. Ve bana kalırsa bir yerden sonra o daha iyi bilir. Çalışmayı bırakmış bizim millet.
şimdi hiç yok.
Her hafta bunu konuşuyoruz zaten.
Evet, her hafta konuşuyoruz.
Bir yerden sonra çalışmayı bırakmışlar.
O çalışıyor.
Aferin ona.
Bak ne güzel çıkarttı sesi.
Tabii canım. Kabiliyetli kız.
Maşallah.
Gencecik de daha.
Daha 20 yaşında.
Tabii canım, küçücük kız.
Maşallah. Şu şeyi söylesene, bu parça çıktığında epey kıyamet kopmuş.
Nerede?
Strauss'un eseri.
Strauss için başka dedikodu yapalım.
Heh, yap.
Akşamımız. Şimdi bu Richard Strauss ikinci harpten evvel Viyana Operası'na Hauptintendant, sanat yönetmeni oldu. İşte hususi ev veriyorlar, araba veriyorlar, maaş gani, hiçbir şey yapmadı. Sonunda Viyanalılar tabii dedikoducu millet, sesleri bastırmak için bir şey besteledi, bir bale suite'i. Adını Schlagobers koydu, krem şanti adı. Viyanalılar Schlagobers der. Şimdi ilk geceden sonra kritikler Viyana'da. Wenn schon Strauss, eğer Strauss'sa o zaman efendim lütfen Johann olsun.
Yok Richard'sa o zaman efendim Wagner olsun. <laughs> Yok eğer illa krem şanti ise o zaman Otel Sacher'ınki tercih edilir. <laughs> Yani.
Ya. Aynı operada Klimt biliyorsunuz o içerideki resimleri yapmıştı.
Yandı. Yandı.
O dönemde neler demişler ama yani ne iğrenç resimler bilmem ne bilmem ne.
Tabii anlamazlar, katiyen anlamazlar.
Bak İlber, bir mesaj.
Anlamazlar.
Murat Bey'den, Murat Ulutürk. Ya bu ne kadar iğrenç bir müzik olamaz herhalde.
Evet.
Kulaklarımın içinden beynime şiş sokuyorlarmış gibi hissediyorum. Hemen kanalı değiştirdim.
Evet.
Schwarzkopf'a.
Schwarzkopf'a mı diyor? Yok, olmaz. Yani neyi Safiye Ayla'ya laf ettiririz, Schwarzkopf'a da ettirmeyiz. Olmaz. Bunlar olağanüstü sesle doğan insanlar. Aldıkları eğitime göre bir yere gelirler, mensup oldukları kültür çevresine göre şekillenirler. Birini daha çok sevmemiz öbürüne laf atmayı gerektirmez. Yani bu bizde maalesef galiba, bilmiyorum kimse kızmasın ama Adnan Saygun ekolüdür yani.
Evet.
Birini çıkartmak için birine batırmak. Yani böyle yapacağına insanlar kendi işleriyle uğraşırlarsa daha iyi ederler. Bu kadar basittir bu.
Ama bu takım tutma gibi bunu da her hafta konuşuyoruz.
Yani hiç alakası yok, hiç alakası.
İşte Abdülhamit,
Aynı şey değil, aynı şey değil o.
Bizim büyük adamlar, büyük müzisyenlerimiz Türkiye'nin böyle değildir.
hayır.
Mesela İdil Biret böyle laflar etmez yani şey gibi.
Ayla Hanım.
Ayla Hanım hiç etmez, Erduran. Yani etmezler yani, olmaz çünkü bu, anladın mı? Yoktur yani yeri bunun. İşinle uğraşacaksın, kendi işini yani öbürünü yasaklayayım da sırf beni dinlesinler diye bir şey olmaz. Çalışırsan seni de dinlerler. Bu böyle, seçim yok. Ama öyle bir duruma geldik ki bazı klasik müzisyenlerimiz, klasikçiler ahır kapı grubu kadar çalışmıyor yani. O adamlar daha çok seviyor, meşk ediyor. O zaman bir şey olmaz, çıkmaz yani.
Aynı şeyi söylüyor. Yani haftalardır sizin söylediğiniz.
Aynı şeyi söylüyorum, evet.
Çalışmak lazım. Bu böyle 24 saatin 23'ü falan. Rüya da dahil olursa 24 yani, öyle olacak.
Yani müzikte
Evet.
En büyük dahi bile çalışmış yani. İcabında sopayla çalışmış. Mozart'la Beethoven'ın biliyoruz çocukluğunu. Yani zorla çalışmışlar. Olmuyor başka türlü.
Efendim, şu 3. Roma'yı anlatsana bir.
Üçüncü romanı.
Çok soru geliyor onun için. Biz diyorlar İslam İmparatorluğuyuz.
Evet. Hı.
Roma ile ne alakamız var diyorlar.
Roma dediğin şey yani ne demek yani Roma?
Böyle soruyorlar.
Biz Roma'nın İslam kesimiyiz. Roma'nın bir de pagan kesimi var, çok tanrılı.
Hı.
Bir de Hristiyan bölümü var.
bir de biz varız.
Hristiyan bölümü çok başarılı görünmüyor. Yani onu söylemek lazım müesseseler itibariyle.
Ama Roma İmparatorluğu öyle bizimkilerin sandığı Roma. Bak bu tip lafları söyleme hakkı yok bizimkilerin. Hiçbir şekilde. Çünkü dindar olmak ve hatta mutasip olmak ve hatta çok milliyetçi olmak demek bazı şeyleri bilmemek demek değil. Şurası çok açık. Türk milletinin tarihçileri Roma İmparatorluk tarihini, müesseselerini, medeniyet tarihini okumuyorlar. Okumuyorlar yani bu çok açık.
Latince bilen de çok az var.
Evet, Latince bir parça öğrenirsin, öğrenmezsin.
Ya da şey ya da
Kitaplar var, tercüme edilmiş, okursun. Sonra bizim Osmanlı tarihi gibi değil yani Roma tarihinin nefis şeyleri var, sentezleri ve daha küçük basit yazılmışları var. Şimdi bir örnek hatırlayalım. Biliyorsunuz Mommsen, Theodor Mommsen, Roma hukukçusu ve tarihçilerin en başta gelenlerinden. Ve aşağı yukarı Nobel Edebiyatı'nın ya ikincisidir, ikincisi galiba edebiyat ödülünün ona verildi. Başka hiçbir tarihçi almadı edebiyat ödülü. Çünkü o kadar güzel tarif ediyor ki Roma imparatorlarının konumunu, durumunu falan o kadar bilgili. Şimdi bunu okumak bir keyiftir. Okumuyorlar. Yani mesela Bizans tarihi bilgisi yok bizim tarihçilerin. Çok açık bu.
Prokopius mesela ne kadar zevklidir.
Prokopius da okursun, başkasını da okursun efendim. Niye mesela Ostrogorski okumasın? Niye Vasilyev okumasın? Şimdi bak size bir örnek vereyim. Bahreyn neresi? Körfez'de küçük bir Arap melikliği, krallık oldu şimdi.
Galiba müze yapılıyormuş şimdi orada, değil mi?
Müzesi güzel yapılıyor. Değil mi?
Evet.
Fakat ne var bu Bahreyn'de?
Asıl Katar. Bahreyn mi Katar mı?
Hayır, evet, bir de Modern Sanat Müzesi
Katar hepsi yapıyor onlar. Sırayla hepsi yapıyor.
Bir dakika oraya
açılmış.
Paraları buldular.
Evet, tam pardon, atlamayalım.
geçmeyelim ne olur. Şu Bizans'ı anlatsın hoca bir.
Şimdi bu Bahreyn'de bir adam çıktı.
Roma'yı.
İrfan Şahit. Şu andaki en önemli Bizans tarihçilerinden bu.
Hı hı.
Ve Bahreyn'e Bizans, Roma uğramadı bile. Yok yani böyle bir şey. Bu bir merak meselesidir, bir kültür meselesidir. Yani imparatorlukların tarihini inceleyen adam hem de bu bölgede kendinden evvelkileri bilir. Ben size Roma uzmanı olun da demiyorum. Yazılanları okuyun yeter. 10 tane kitap okuyacaksın. Bunu yapmadan böyle vay diyor Roma diyor imparatorluk imperyalist diyor biz değiliz diyor.
Ha.
Buyur ya nereden çıkarıyorsun ya? Yani böyle bir de kelime biz devletiz diyor. Peki devletin farkı ne desen onu da bilmiyor. Çünkü bu karanlık bir etimoloji.
Şey yapıyorlar ya hocam, Osmanlı İmparatorluğu tabirini kullanmayalım.
Diyor. Niye kullanmıyorsun?
Emperyalist çünkü.
L'Empire Ottoman dediği zaman bizimki itiraz etmemiş ki hiçbir zaman.
Sömürgeci oluruz diye.
Yani Reisül Küttab Efendi'nin önüne nişancıya bağlı Lampir diye bir vesikayla geldiği zaman adam bir itimatnameyle hiçbir itiraz etmemiş ki al bunu götür bre kefere, doğru dürüst yaz getir dememiş ki.
Yani Osmanlı'nın demediğini biz mi diyoruz hocam şimdi?
Yani, evet ya, böyle bir şey çıkartıyor adam ya. Yani böyle bu kasaba kültürü de çok enteresan ha.
Ya o yeni moda o.
Her şeyi biliyorum zannediyor ve itiraz ediyor. Niye ediyorsun ya?
Makaleler yazdılar hocam.
Ha?
Kesme hocanın sözünü ya o.
Nedir?
İmparatorluk mu devlet mi diye makaleler yazan oldu.
Ne devletin manasını biliyor mu ya? Bak ne kadar iyi herife şey. Hani bir imtihanda sormuşlar talebeye. 1910'larda mı ne? Bu dalak ne işe yarar demiş. Çocuk düşünmüş. Vallahi biliyordum unuttum demiş. Vah vah ilim dünyasının kaybı demiş. Çünkü dalak ne işe yarar bilinmiyor o zaman. Bu da ya devletin sen hele bir güzel etimolojisini ver de görek yani. Çok büyük bir şey. <laughs> Taçlandırma yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu olmaz işte. Bu olmuyor. O zaman olmuyor yani. O iş bitiyor. Çünkü bu iş hakikaten kolay değil. Ve bizde bazı insanların zannettiğinin aksine milliyetçilik kasaba ideolojisi olamaz. Ona şey derler ecnebiler, parochial minded derler. Yani şeyin mahalle kafası derler, odur o. Milliyetçilik aslında hakikaten universaldir. Yani dünyayı tanıyacaksın, göreceksin falan, öyle geleceksin oraya. Çok enteresan ama bizde ben maalesef Marksistlerimizin bile zaman zaman çok yerel kaldığını gördüm. Öyle. Onun için olmuyor tabii o zaman.
Evet, Roma.
Pax.
Roma.
Evet.
Roma'nın adı. Biz bir kere buraya geldik, Türkiye demedik memleketimizin adına. Ki artık Türklük yaygındı.
Hı hı.
12. asırın sonunda Türklük yaygındı. Ve bunun adına Rum tabir ettik. Roma olduğu için aynen aldık. Buradaki Bizanslılar da Romalı der kendine. Bu Roma İmparatorluğu tevarüs edilmiş bir şeydir. Dinle falan ilgisi yoktur. Hakikaten cihan şumul bir hakimiyet özlemi ve iddiasıdır. Bunun da tutturulmasının nedenleri vardır. Bunun müesseseleri şeydir, birbirinden aldığından falan değil. Mesela Sasani Hristiyanlara çan çaldırtmıyor, tahta vurdurtuyor, tok tok tok. Biz de aldık onu.
Hı hı.
Bizde de Tanzimata kadar çan çalınmazdı yani, çok açık bir şey. Evim ne kadar ayıp kadar ne münasebet. Bak bugün de Almanya'da ezan okutturmuyorlar. Okutmaz herif yani, o kadar orası onun memleketi yani. Okutmaz hiç. Yani boşuna uğraşma, başka şeyler elde etmeye çalış.
Ezanı işte caminin içinde okursun falan yani öyle. Ondan sonra bu çok açık bir şeydir. Bunu kimse de ayıplayamaz. Yani böyle bir tarih olmaz. Ondan herif diyor ezan oku şey diyor, çan çaldırtmıyor ve çaldırtmıyor. Çünkü ondan evvel çaldırmıyor yani.
Ya da belli renkler giydirmiyor.
Evet kendi gibi giydirmiyor. Kendi gibi şey çan çaldırtmıyor, istemiyor yani orası çünkü başkasının şeysi, hükümranlığı sana veriyor yaşama hakkı, serbestliği ama bir derecesi var. Protokolda buna karşılık herkesi bir yere oturtuyor. Çünkü onun göstergesi. Yani önde böyle Rum Patriği Hazretleri giderse, bak ona da Rum Patriği diyor adam. Kim diyor bugün adı adamın Grek Ortodoks Batı dillerinde.
Evet.
Okümenik, herkes okümenik. Herkes okümenik. Yani bütün kiliseler okümeniktir.
İlknur Hanım şu armayı bir gösterebilir miyiz? Bahse gelmişken bir Patrikhanenin bir armasını vermiştik.
Herkesin bizim şeyin, ha evet. Evet orada göreceksiniz onu.
O arma gelene kadar Sayın Avni Can devamlı bize mail gönderirler Fransa'dan.
Okümenikon Patriarkon'da.
Efendim o soruyu şimdi hocaya soramam. Yalnız gayet iyi biliyorum. Aynı görüştedir sizinle, ben de aynı görüşteyim. Fakat burada hayır başka bir şey bu başka bir şey.
Rum demek zaten Roma değil mi? Ha.
Bir tarihçiyi soruyorlar da işte.
İşte oradan Okümenikon Patriarkion, tamam mı?
Evet.
Orada üstte yazılan da zaten.
İlknur Hanım biraz küçültebilir miyiz şunu?
Fatih döneminde inanılmaz ilk
Veya tam sayfa.
Hı.
geldiğinde
Pelin Hanım bir dakika kesmeyelim de şunu bir şey yapalım.
Ne diyor, ne diyor bakayım, ne diyor sonra?
Evet. Okümenikon Patriarchion.
Patriarkion, tamam.
Patriark.
Evet. Bu Fener Patrikhanesi'nin efendim damgasıdır.
Damgasıdır bu kadar iyi.
Ekümeniktir. Yani Cihan Şumul Patrikhane, Evrensel Patrikhane'dir.
Ama herkes ökumenik.
Hepsi öyledir.
Vatikan da öyledir. Ermeni Kilisesi de öyledir.
Evet.
Protestanlar zaten öyle şeyleri tanımadıkları için kiliseyi hiyerarşi.
Peki bu bizi ilgilendirir mi? Patrikhanenin ekümenik olup olmaması.
Hayır, hayır hiç girmemek lazım.
Niye bunu mesele yapıyoruz biz?
Hayır bunu mesele ettiğin zaman işte şey duruma düşüyorsun, abes duruma düşüyorsun ve küçük duruma düşüyorsun.
Evet. İşte bunu anlatamıyorsun.
Bunu anlatamıyorsun. Adam kuduruyor. Evem diyor bilmem ne karşılıyor diyor. Ya sana ne? O onu bir gün karşılar. Ondan sonra bir daha karşılamaz bile. Yani bu kadardır. Ama senin kızdığını görürse seni kudurtmak için her şeyi yaparlar. Böyle kasaba delisine dönersin milletler ailesinin ortasında. İnsanda vekar olur. Osmanlı'da vekar vardır. Nerede sopa indireceğini, nerede geçip gideceğini bilir. Bu bir devlet terbiyesidir. Bizde bu ağırbaşlılık çok az kurumda vardır. Mesela bir tanesi ordudur.
Hı hı.
En kavgacı olması gereken kurum nerede kavga edeceğini biliyor.
Yani bu çok önemlidir. Mesela dışişleri memurları daha soğukkanlıdır. Çok. Bakarsan o adamlar da herkes kadar milliyetçidir falan. Yani çok açıktır bu ama öyledir. Olmadık yerde çıkıyor konuşuyor. Lüzum yok yani, şey yapamazsın. Mensup olduğun milleti ve temsil ettiğin devleti absürt duruma, abes duruma düşüremezsin. Buna hakkın yok yani. Eğitim göreceksin. Çok açık bir şey. Nerede gürleyeceğini bileceksin.
Bir de hocam şey bilmeden şey söyleniyor ya.
Bir kere hiddetli.
Lozan'a aykırı diye.
Ha?
Lozan'a aykırı diyorlar.
Ya Lozan'da Patrikhane yoktur kardeşim.
Patrikhane yok Lozan'da.
Lozan'da patrikhane meselesi yoktur.
Yoktur.
Yani vardır da böyle yoktur. Ayrıca Lozan'dan sonra büyük bir hata daha vardır.
Protokollerdedir.
Onu ben size söyleyeyim. Yani pekala buradaki Rumların içinde çok önemli bir kesim değil mi? Karamanlılardı, Türk
Hı hı.
Hı hı.
Ortodokslardı. Bunların hepsini yolladık. Yani Lozan'dan evvel galiba hallettik bu işi ama yanlış bir iştir. Yanlıştır. Yani etnik olarak, dil olarak mensup oldukları büyük kavmin içinden koparıldı gitti insanlar. Hatadır yani. Bunlara bakmak lazım.
İlber, ne olur şunu bir şey yapsana. Bu devamlı geliyor bize her programda. Sen 1947'de <laughs> bir Nazi kampında doğmuşsun.
Kalmış mı Nazi kampı? Bunu ama bunun kaynağını biliyorum ben.
47'de. Annen Rus, baban Macarmış. Nereden çıkıyor bu?
Çok güzel. Bizim valideyi gene kudurtacaklar. Allah kadıncağızı yani gene. Böyle bir şeylere ben gülüp geçiyorum ama birisi kalkıyor ana dili Rusça diyor.
Ya 47'de Nazi ne arar?
Öbürkü oradan benim dilim ve anam nereden Rus oluyormuş diye çıkıyor valide tabii. Çünkü şimdi Macar Nazi kampı ne arar? Efendim bu şeyden çıktı.
47'de.
Bilkentli birkaç meslektaştan çıktı. Kendilerince tarih yazıyorlar. Köroğlu efsanesi gibi. Ve şeye de işlediler. Ben internet yazıp doldurmayı bilmem yani, açıktır.
Hı.
Oraya da böyle doldurdular.
Ne
Şimdi 47 oluyor. Hı?
nedir bu şey Rusluk hikayesi nereden çıkıyor?
Karaçayski ama o.
Bizim valide çok iyi Rusça bilir yani. Çok iyi bilir yani.
Oradan.
Çok iyi bilir. Yani sana mesela ne diyeyim şimdi? Efendime söyleyeyim. Kevork Pamukçuyan'ın Türkçesinden daha iyi Rusça bilir yani. Ama o da iyi Türkçe bilirdi rahmetli.
Ama Rus değildir. Rus değil.
Çok alakası yok ya, bu müftünün torunu yani. <laughs> Karaçaylı yani, Karaçay soyadı.
Müftü. İyi de senin ailen Şirinski değil misin sen bir taraftan?
Şirinski de var.
Şirinski Çar'ın asili değil midir?
Bunların hepsinin sonları tabii bu Rus şeyinden kalma. Bu bir de şey söylerler ya. Efendim of ve ski gibi tabirleri bizimkiler züppelikten almıştır. Ben sana söyleyeyim. Almayan almamıştır. Babam almamış soyu. Hep ortaydı. Ondan sonra bir Hamit Araslı vardı.
Hı hı.
Almamış yani.
Hı.
Herkes illa efendiye olmak ya şey.
Bu bir kolaylık diye alıyorlar bunu yani. Bir nevi aidiyet diye ayıplamıyorum ama bunun zorlama olduğunu söylemek çok zordur.
Hı.
Zor.
Ama senin ailen Çar tarafından prens asil yapılıp bitti.
Tabii canım devam etmiş. Kırım işgal edilince Katerina tarafından orada herkesin statüsünü tasdik etti o. Ruhban sınıfı dedi. Ruhban olmamasına rağmen bizde işte şey dedi, Dvaryanın dedi, şey dedi, toprak asillerine verdi. Hepsinin ayrı imtiyazları var. Rusya Sınıflar Cemiyeti'dir. Onu yaydı. Bizim milletin de çok hoşuna gitti bu. İnsanlar imtiyazı sever. Bu böyle devam etti gitti.